Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni dal yanına. Oh, yanına. Oh, gidelim bu dünyadan. Oh, beni dal yanına. Oh, pa, pa. Teşekkürler, sevgiler, selamlar. Ben şimdi Burak'a veriyorum arkadaşlar. Burak sizle ilgilenecek.
Ne?
Oğlum ne olur sen gözüksen ne olur? Sen şey mi? CIA arıyor mu seni? Interpol mu arıyor sen?
Selamlar. Yani
Evet, o Burak Koşar. Arkadaşlar bugün saat 12'de Spotify'da olacak. Ayrıca bir de oğlum ne kadar yoruldum ya.
İstersen.
Bugün 12'de Spotify'da olacak. Yarın saat 7'de Reynmen kanalında klibiyle beraber de çıkmış olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayına dahil olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Ve hepinizi Burak'a emanet ediyorum.
Ben de.
Kendinize çok iyi bakın. Bana bir çıkış şarkısı, kapanış müziği yapsana bir tane.
Şey mi?
Yap derken hani o an yapma, hani bir tane aç. Kalbim yaralı açsana. Gidiyorum ya arkadaşlar. Bak böyle de ince bir adamım, görüyor musun?
Kapatıyorum.
Şurada kalsın, bunu hareket ettirme.
İleri alayım mı?
Telif mi yeriz?
Yok.
En güzel yarınlarla sen açtın aramı.
Leyla bana da çekirdek getirsene.
Çekirdek bitti, senin çekirdeğin mi?
En güzel yarınlarla.
Götür götür. Varsa getir lan.
Getireyim.
Varsa getir.
Yoksa getirmeyeyim.
Sen açtın aramı.
Adam 40 dakika önce canlı yayın açtı. Hediye bir kere ekranı boş görmedim. Kapansın. Şarj ne yapıyor? Sabahtan. Hayır alın ya.
Turuncu mont nerede?
Işığı kapatsanız da ışıksız yerden mi çıkıyorsunuz ya?
Dur biraz dur, ben o elbiselerimi götüreyim makineye. Bu pantolon.
Evet Bremen evet.
Bu üstün.
Evet. Bok götürüyor hepsi. Anne aç ya ben korkuyorum.
Bize bir İbrahim Tatlıses'ten şey vermen yok mu peki?
Nankör kedi. Birazdan İbrahim Tilaver'i alabilecekmişiz.
Hadi ya. Çıkıyorum, şansını kaybettim. Burada değil ama gelsin öyle.
Oha niye duruyor lan?
Ne bileyim ya.
İbrahim abi İbrahim abi alayım mı?
Ne?
Kapanışı beraber yapın isterseniz.
Ne oluyor bırak sana?